Dostlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta köy temizliğinin part ikisini çekiyoruz. Bu arada part ikide, part ikiye girdiğimizden dolayı ikinci ilişki, ilişkiyi de başa attım. Abi telefon dokunmatiği basmıyor. <clears throat> dört yüz dört yüz altmış elması bu arada gördük. Şu anda gördük. Da internet bayağı bir kötü. Şu anda yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geldim. Ee, buradan bir şey var mı? Okey. Bir şey daha basayım. İki. İki taş. Öbür günden bir şey vermedi. Oo, bir tane de üç taş geldi. Tamam. Güzel. dört yüz altmış beş elmas oldu toplamda. Aha, dört yüz altmış altı. Okey. Hı hı, bir tane daha geldi hatta. Bu köy temizliği bayağı güzel ya, hoşuma gitti benim. Evet. Benim bayağı bir hoşuma gitti doğrusu. Şöyle biraz temizleyelim artık hafiften. Uf, güzel üç taş daha verdi. Uf, bir de güzel bir elmas daha verdi. Tamam. Evet, bir şey vermedi. İki taş verdi ondan, güzel. Fena değil. Ee, hı. Bir şuraları kıralım. Buradan bunu hemen. Güzel. Dört taş vardı buradan, bayağı iyi. dört yüz seksen iki oldu. Ne? Ana bağlantı gitti. Hadi be. Abi. Abi internet gitti. Hı, geldi geldi. Ee, evet. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Videomuz devam ediyor. Yani şuradan şuraları da toplayalım. Abi ben bunları kesmedim mi? Kestim. Allah Allah, geri gelmişler. Nasıl oluyor? Allah Oyun bug'a mı girdi? Ne oldu? Ne oldu? E, verdiği elmasları da geri, al, geri almış herhalde. Güzel, iki taş daha verdi. Güzel. Hı. İki taş daha. Güzel. Buradan ne veriyor? On elmas. Ama ben e, üçüncü ilişki, ilişkiyi şimdi almayacağım. Yani bir tane daha ilişki alıyoruz ya. Onu şimdi bu videoda almayacağım. Allah nasip ederse başka bir videoda alacağız. Hayırlısıyla. Ha, ben, ben şu, şu büyük şeylerde parçalamaya gidelim. Bu büyük kayaları falan da kıralım. Şunu da mı kırsam ya? Yetmiyor mu? Niye? iki yüz bin istiyor. Oha, iki yüz. Yuh be. Cık, vermem iki yüz bin. Vermem. Hmm, altın bitti. Ne kadar oldu? Beş bin. Aga be. Neyse, sağlık olsun. Hemen şurada şuralarda kıralım. on bin altın, kırk dört bin iksirimiz var. Hmm. O değil de bayağı bir temizlik oldu. Kapıları kıracağız, e, parçalayacağız. Daha bitmedi. Oha. Güzel üç taş daha var. Buradan ne veriyor? Bir dakika bekledik. İnşallah güzel bir şey verir. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Bir taş daha geldi bu arada. dört, üç, iki, bir, sıfır. yedi taş mı verdi? Oo, güzel. yedi taş mıydı? üç taş neydi? Göremedim tam. Abi boşver. Ne verdiyse verdi. Pek ilgilendirmez. Ee, ne kadar istiyor lan? on bin mi istiyor? Bakalım.
Bir dakika. on bin. Şuralardan şu toplasak yeter mi? Nerede? Şuraları topluyorum o zaman. Evet. Evet, şurada kırdım. Af yok. Devam ki babuş. Hmm. Şunu da kıralım. Güzel. Güzel. Çok güzel. Son dört. Ana bin büyük taştan bir tane bile elmas vermedi ha. Evet. Ha, başka da kalmamış ya, değil mi? Yok yok. Hatta şurada kararın bakım video kaç dakika olmuş? yedi dakika. Ee, dostlar şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şunu böyle hep iksir var burada ama ya. Yok, etmiyor. Şu kayalarda alak diyecektim de. Ee, hatta dur lan, videodayız. Arkadaşım. Hemen şuralarda darma duman et. <laughs> O değil de altını bitirdik hemen ya. Yazık oldu. Aga be. Şunu ne zaman açılıyoruz? Üf, güzel taş verdi. dört yüz doksan dokuz. yüz oluyor mu? beş yüz oluyor mu? beş yüz de oluyor, evet, hayırlı olsun. Ama dostlar bu arada bu e, videoda şey almayacağım. Onu da söyleyeyim. Yeni işlerimizi almayacağım. Yeni işleri Allah nasip ederse başka bir videoda. Evet, fazla kalmadı. Aha, tamam, tam beş yüz. Ne güzel. Dedim orası. Burada bir şey kalmadı ama tek şu kaldı. Abi şu kaldı, hatta ben onu da parçalayayım, e, yıkayayım. Yıkmak istedim. Tertemiz bir köy oldu. Hmm. iki, bir, sıfır. Hiçbir şey vermedi aga be.
Hı. Buradan da bir, bir on elmas aldık. beş yüz on elmas. Evet. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle. E, bu arada dostlar bayağıdır ordu bulamıyordum klan desteğinde yani. Sağ olsun böyle güzel bir klan buldum. Biraz destek attılar. Barbar okçu falan. E bu bize yeter diyorum. Videomuz buraya kadardı dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle. Hadi görüşürüz.